Gir. Gir kapıya. Işıklar sönüyordu. Aa, geliyor. Ha, gelmiyormuş. Aa, bu sefer gerçekten geliyor. Tam Seek geldiğinde çıkmışım arkadaşlar ya. Arkadaşlar, tam da Seek geldiğinde çıkmışım ya. Aa, Seek değilmiş, Rush'mış. Ya. Takım arkadaşımı izleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da o da o da elendiğinde arkadaşlar videoyu bitireceğim. Oha, adam kırk birinci kapıya kadar gitti lan.